Milli Savunma Bakanlığı'ndan Azerbaycan tezkeresi açıklaması, Mehmetçik bir yıl süreyle görev yapacak. Mehmetçik, Rusya ile kurulacak ortak merkezde ve bu merkezin icra edeceği faaliyetlerde bir yıl süreyle görev yapacaktır. Meclisten geçen Azerbaycan tezkeresi ile ilgili değerlendirme yapan Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, en kısa sürede Mehmetçik, Azerbaycan'daki görevlerinin başına gidecek, kara kuvvetlerimiz çalışmalarını tamamladı, demişti. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Dağlık Karabağ'ın aidiyeti ile ilgili değerlendirmesinde bölgenin Azerbaycan topraklarının ayrılmaz bir parçası olduğunu belirtti. Rus Devlet Televizyonu Rusya 1'e konuşan Vladimir Putin, Dağlık Karabağ'ın aidiyeti ile ilgili değerlendirmesinde bölgenin Azerbaycan topraklarının ayrılmaz bir parçası olduğunu söyledi. Putin, Ermenistan, Dağlık Karabağ'ın bağımsızlığını ve egemenliğini tanımadı. Bu, uluslararası hukuk açısından hem Dağlık Karabağ'ın hem de ona komşu tüm bölgelerin Azerbaycan Cumhuriyeti topraklarının ayrılmaz bir parçası olduğu anlamına geliyordu, diye konuştu. Kolektif Güvenlik Antlaşması Örgütü'ndeki KGAÖ üyelik koşullarının Rusya'yı ihtilafa dahil olmaya zorlamadığını vurgulayan Putin, şöyle konuştu. KGAÖ Antlaşması, bu antlaşmanın bir üye devletinin topraklarına saldırılması durumunda karşılıklı yardım öngörüyor. Ermenistan Cumhuriyeti topraklarına hiç kimse saldırmadı ve bu bize çatışmalara doğrudan katılma hakkı vermedi. Moskova'nın Erivan ile askeri teknik işbirliği çerçevesinde yükümlülüklerini tam olarak yerine getirdiğine dikkat çeken Putin, sizi temin ederim ki Ermenistan kendisini terk edilmiş, unutulmuş hissetmedi. Ve Rusya, bunun olmaması için her şeyi yaptı, ifadelerini kullandı. Paşinyan, Karabağ yenilgisi üzerine istifasını isteyen Rusya'ya sert çıktı, kolaysa gelin Türklerle siz savaşın. Azerbaycan ordusu karşısında hezimete uğrayan ve ateşkes anlaşmasını imzalamak zorunda kalan Ermenistan'ın Başbakanı Nikol Paşinyan, Rusya'dan gelen istifa et çağrılarına sert tepki gösterdi. Paşinyan, kolaysa gelin Türklerle siz savaşın, dedi. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan halk tarafından vatan haini ilan edilirken, Rusya da Paşinyan'ın istifa etmesi yönünde baskı uygulamaya başladı. AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik, S-400'ü iptal edeceğiz diyorlar. Türkiye'nin vatan savunması için, güvenliği için aldığımız bir hava savunma sistemini iptal etmek ne demektir? Kendileri iktidara gelmek için Türkiye'nin vatan savunmasını pazarlık konusu yapıyorlar, Türkiye'nin güvenliğini bir siyasi ticaret konusu yapıyorlar. Türkiye'nin güvenliği ve vatan savunması ticaret konusu değildir. Demokrasinin banisi ve hamisinin millet iradesi olduğunu belirten AK Parti Sözcüsü Çelik, şöyle devam etti. Başkalarından demokrasi talep etmek için yabancı otoritelere siyasi arzuhal yazmak utanç verici bir siyasi savrulmalıdır. Demokrasinin dünyaya açık olması başka şeydir, demokrasi için dış payanda ve ithal irade aramak başka şey. CHP'li Çeviköz, Türkiye'nin güvenliği ve vatan savunması için aldığımız S-400'leri iptal edeceklerine dair Amerikan yönetimine açık çek veriyor. Türkiye'nin güvenliği ve vatan savunması ticaret konusu değildir. Bu konuda siyasi pazarlık asla kabul edilemez. Bu zihniyet Libya konusunda ambargoyu deldiğimizi savunarak Fransa'nın tezlerini, KKTC'de kapalı Maraş'ın açılmasını eleştirerek Yunanistan'ın tezlerini, Suriye'den çekilmemizi isteyerek PYD ve Esed rejiminin tezlerini uluslararası arenada destekliyor ve Türkiye'yi şikayet ediyor.
Demokrasimizin, güvenliğimizin ve milli menfaatlerimizin pazarlık konusu yapılamayacağını bir türlü anlamıyorlar. Suudi Arabistan'ın ev sahipliği yaptığı G20 Liderler Zirvesi sona erdi. Sanal ortamdaki zirvenin kapanış bildirisinde Covid-19 sonrası ülkelerin ekonomilerini yeniden canlandırmak için çalışılacağı vurgulandı. Bildiriye göre, zirvede, gelişmekte olan ülkeler ile az gelişmiş ülkelerin salgınla mücadelede destekleneceği belirtilirken, kredi borcu ödemelerinin Haziran ayına kadar 6 ay daha uzatılması kararlaştırıldı. Bildiride, 46 ülkenin, kredi borcu erteleme kararından yararlanmak için başvuruda bulunduğu aktarıldı. Zirvenin kapanışında Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman, salgın bakımından en fazla risk altında bulunan ülkelerin borç yükünü hafifletmek için 14 milyar dolar tahsis edildiğini kaydetti. G20 16 NCI dönem başkanlığı İtalya'ya devredildi. Öte yandan, Suudi Arabistan Kralı Selman bin Abdülaziz, G20 zirvesi 16 NCI dönem başkanlığını İtalya Başbakanı Giuseppe Conte'ye devretti. Suudi Arabistan Dışişleri Bakanı Faysal bin Ferhan Al Suud, Türkiye ile iyi ve mükemmel ilişkilere sahip olduklarını söyledi. Suudi Arabistan'ın ev sahipliğinde video konferans yöntemiyle düzenlenen G20 Liderler Zirvesi oturumları arasında Reuters haber ajansına açıklamalarda bulunan Al Suud, Türk ürünlerinin gayri resmi boykot edildiğine ilişkin hiçbir veri yok dedi. Al Suud, Türkiye ile iyi ve mükemmel ilişkilere sahibiz, diyerek iki ülke arasında ilişkilerin iyi olduğunu vurguladı. Suudi Arabistan'ın Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır ve Bahreyn ile birlikte Katar ile olan anlaşmazlığı sona erdirmenin bir yolunu aramaya devam ettiğini dile getiren Al Suud, ancak meşru güvenlik endişelerini gidermek istediğini sözlerine ekledi. G20 Liderler Zirvesi öncesinde Suudi Arabistan Kralı Selman bin Abdülaziz ile Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan arasında telefon görüşmesi gerçekleşmişti.